Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar videoda bugünkü videomuzun da ne yapacağımızı söylüyorum. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz çifte hesaplaşma da kapalı topluluk haritasındayız. Haritamızı da bir gösterelim. Haritamız bu. Arkadaşlar bugünkü kapalı topluluk haritasında çiftli hesaplaşmada en çok oynanan karakterlere oynayacağız. Bende olanlara tabii, olmayanlara oynayamayacağız. Şimdi hemen bir geçelim. Bugün bakalım en çok hangi ilk birinci win'i en fazla kim almış? Arkadaşlar onu söyleyeyim. Birincisi Low almış abi. 711 oyun oynanmış. Bunu da koyacağım şimdi sağ tarafa bunu okurken. 711 oyun oynanmış. %63 ile win kazanılmış arkadaşlar bu. Juju oynanılmış 518 kere. %59 win almış arkadaşlar. Fury oynanmış 1405 kere %58. Şimdi bende Fury var arkadaşlar. Fury ile oynayacağım büyük bir ihtimal. İlk oyunumu Fury ile oynayacağım. Janet oynanmış 4235 kere arkadaşlar. %57 win'i var. Buster'la oynanmış 1365 oyun. %60, %56 bir win'i var. Pam var arkadaşlar. Pam bende de var. Pam'i de deneyeceğiz. 1304 kere Pam oynanmış bu haritada arkadaşlar bugün. %55 ile kazanma oranı var. Sam 381 oyun oynanmış arkadaşlar. %54 win'le oynanmış. Sandy 1716 kere oynanmış. %54 win'i var. Ve arkadaşlar bunları şimdi bende olanları alıp bugün bu haritada bakalım. Bu kadar kişi bunları neden oynamış bir bakalım. Fury bu haritada yani Ziggy. Ziggy'yi seçtik abi. En çok şu an oynanan 1405 oyunla Ziggy oynanmış arkadaşlar bugün. %58'lik bir win'i var. Bakalım biz ne yapacağız Ziggy ile. İlk maçımıza girdik bakalım. Ziggy ile ilk maçımız 1405 kere bakalım bu arkadaşlar burada ne yapmışlar. Bakalım ne yapacağız? Kaçıncı olacağız? Ve %58'lik bir win'i var arkadaşlar. Bakalım %58'lik bir win. 1400 kere oynanmış. Bakalım ne yapacağız bu harita bu kadar şeyle. Göreceğiz. Bakalım kazanabilir. Şu ilk killimizi aldık. Güzel. Şu da şuraya attı ama şurada sıkıştık biz ama. O kötü oldu. O güzel kestik. Onu da kestik. Buradan devam edelim. Son 4 takımımız kaldı. Ziggy ile buradan devam ediyoruz. Şurada bir case var. Bana oynarsa sıkıntı. Ben bir daha basayım şuna. Case'i de aslında kestik arkadaşlar. Yanımdaki arkadaşım birazcık oynasaydı case'i de kesmiştik. Ben arada kaldım bu arada. Şuraya bir daha atayım. Olmadı. Şuraya atayım. Ben burada arada kalacağım. Şöyle kaçayım ben burada.
Case'e bak ya. Case ya. Ne komik adamsın abi sen ya. Buradan devam. Ultimiz de geldi. Biz buraya doğru bir ulti atalım abi. Bu ultiyle beraber biz burada oynayalım arkadaşlar. Biz burayı alırız. Şunu kestik. Kes abi, onu da sen kes. Güzel, onu da biz kestik. Onu da biz kestik. Ama şu an kaybedeceğiz büyük ihtimal. Çünkü takım arkadaşım öldü ama aynen kaybettik. İlk maçımıza göre bakalım arkadaşlar. Kaç tane galibiyet kaç? 4 kill almışız. 23K damage atmışız. Bir kere daha deneyelim. Hepsini iki kere oynayalım. Kez de bakalım gene tekrardan hakkını verecek mi? Güzel oynadık. Rahat oynadık. Şimdi bir daha bir deneyelim arkadaşlar. Ne olacak? Ondan sonra kimle oynayacağız? Ondan sonra Pam ve sen de oynarız arkadaşlar. En çok bugün oynanan karakterlerin en fazla oynanan böyle 1000 üstü karakterlerle oynayacağım. Ben de olanlar tabii. Bunları aldık. Hadi. Hadi alamadık. Aldık. Leon geliyor. Leon bakalım bize ne yapabilir? Bizim arkadaş burada oturmuş bizi izliyor. Burada oturmuş bizi izliyor abi adam. Adam hiç amacı yok yani adamın. Bu arada şey de çok zor oluyor arkadaşlar. Ah, al. Kes. Hadi kes. Kes. Hiçbir şey yapamadın. Çok kötü bir adamsın sen bu arada. Dinamik amca çok iğrenç ötesi bir oyuncu arkadaşlar. Benim takımıma geldi ve inanılmaz. İnanılmaz kötüydün abi sen. Evet, Ziggy'mizi denedik arkadaşlar. 1405 game oyunla beraber. Şimdi Ziggy'mizi denedik. Sırada arkadaşlar Pam var. Bakalım Pam'le nasıl yapacağız. Bir de Pam'i alalım. 512 kupayla beraber. Pam bugün en çok oynananlar arasında 1304 kez oynanmış abi. Bakalım Pam'le ne yapacağız? Bir de Pam'inle şansımızı deneyelim. Ziggy ki aslında daha deminki oyunda Ziggy ile gene iyiydik ama yanımdaki random gelen arkadaş iğrenç ötesiydi ya.
My tools ain't for
İğrenç ötesi ve iğrenç ötesi. Evet. Sen de böyle AFK kal ki bu oyunda kaybedelim. Şurada şunları alalım. Enerjilerimizi alalım. Vursun ya. Bir şey olmaz onun vurmasından. Abi kutulara vursana ya. Ne kadar kötüsün ya. Şunu da kesemezsen artık çık git sen. Sen bu oyunu oynama zaten abi. Yani adam ultiye basacak. Şuradan şuna gidelim bence. Şu adamı keserdik ama Mandy de çıktı. Buralar karıştı abi. Güzel. Bu alanları abi. Al. Ha, alma. Öl. Al. Alsaydın en azından bana gelecekti. Allah'ım yarabbim ya.
Buradan. Şunlara saldıralım. Burayı karıştıralım. Adam ultisini açtı. Açmadı. Güzel. Ben gideyim şuradaki enerjileri alayım bari ya. Şurada bir tane enerji var. Şu enerji. Bizim adam gene öldü abi. Bizim adam gene şuraya atalım şunu bari de canımızı dolduralım ya. Biz canımızı dolduralım. Onlar kapışsınlar orada. Hesaplaşma moduna girdik. Biz girelim buraya abi.
Louco, tio.
Buna bir basalım. Kesemedik. Adam tek attı bize. Bir el daha atıyoruz arkadaşlar pembe. Boğa gitsin abi. Boğa'la oynanmaz bu oyun. Boğa da leşti bayağı. Bir daha girelim arkadaşlar. Ondan sonraki arkadaşımız da kimdi? Sandy arkadaşlar. 1716 oyunda da Sandy ile oynayacağız. Bakalım ne olacak Sandy. Pam'le de bir el daha atıyoruz arkadaşlar. Son maçımızda atıyoruz Pam'le. Bakalım Pam'le son maçımızı atıyoruz. Bakalım bu seferki takım arkadaşımız nasıl? Şurada aslında Mortis'ler filan. Şu adamı kes abi. Bak ne güzel AFK girmiş. Orada Mortis var. Rico'ya dikkat etmen gerekiyor abi. Bak burada adam var. Adam çimlerin içinde bir yerde. İşte bu PC'de oynamanın şeyi de çok kötü arkadaşlar. Burada açıyorum, burada çıkıyor. Yani çok sinir ediyor beni bu. Edgar Rico'ya bak. Edgar'ı kovalıyor abi. Yürek yemiş adam ya. İnanılmaz. Stu var. Aynen. Gene bizi böyle baş başa bırakır abi. Tamam. Şurada El Primo var. Oo, burası güzel karışmış. El Primo'yu biz baksanıza ya. Nereye basıyorum? Buraya ben bunu atıyorum abi. Ben buraya krallığımı koyuyorum. Ben buraya krallığımı koyarım aga. Gel abi sen de gel. Gel gel gel. Gelin abi buraya gelin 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 bak. Abi adamlar burada. Jesse geldi. Bizim adam nerede abi? Bizim adam kesti ama ölecek galiba. İlk dörde soktuk. Yani girdik ama. Bence bu adamdan çok fazla baksana Umut. Bayağı kötüsün Manguito. Bayağı kötüsün. Yani bayağı leş bir adamsın abi. Sen sil direkt Brawl Stars'ı sil abi. Kafa yok sende, basmıyor. Şimdi arkadaşlar son karakterimiz Sandy. Sandy ile beraber. Bakalım Sandy ile girelim. Sandy de iki maçta da bakalım ne yapacağız. Şu ana kadar hepsiyle bir maç alıp bir maç kaybettik. Sandy ile bakalım nasıl oynayacağız arkadaşlar. Bunu da Sandy'mizde bir görelim. Sandy ile sanki daha fazla iş yapabilirmişiz gibime geliyor bu haritada ya. En çok oynanan Sandy'de kaç oynanmış? 1700 kere de Sandy oynanmış arkadaşlar bu haritada.
Calm down, everyone.
Buradan bir gidelim. Mevlüt.
Mevlüt aynen buradan. Bak buradan o kutuyu aç kesmeye çalış. Tam buradan tamam. Aynen. Bak burada açıyorum. Nerelerde açıyor ya. Çok inanılmaz bir oyun ya. Yani. Kes onu artık. Aferin. Bak Mr. P'yi bak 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 nerelere gidiyor. Ben nereye basıyorum, nerelere gidiyor.
Whoa, chill.
İnanılmaz kötü arkadaşlar bu olay ya. İnanılmaz kötü yani. Mevlüt gelsene abi, ne yapıyorsun?
Whoa, chill.
Yani buraya atıyoruz, oraya atıyor. Mevlütçüm ne yapacaksın sen abi? Hadi gir bakalım. Kes o, kes o adam, hadi bakalım. Biz kaçtık, ben kaçtım. Güzel, kestin onu. Sonra ne yaptın abi? Kestin onu, ne yaptın? Öyle tek başına sen oyun oynamaya devam et abi. Tamam. Mr. P'yi keser miyiz? Kesemeyiz. Son 3 takıma kaldık. Daha ultimiz bile dolmadı. Bak bu adam geliyor ama şurayı sıkıştıralım. Biz buradaki fight oynayalım ya. Bizim Edgar ne yaptı? Atladı abi ve atladığı gibi gitti, yamuldu. Ben kaçıyorum ya. O takımlar savaşsın. Ya da şöyle yaparsam. Oh, oh çok güzel oldu. Oh çok güzel oldu. Mevlüt hadi git bakalım abi. Sen bu hasarla bu oyunu sil arkadaşım.
Tired of winning.
Tek başına öyle oynamaya devam et. Bir daha Sandy ile oynuyoruz bakalım abiler. Ne yapacağız? Sandy ile bir kez daha oynuyoruz. Sandy. İlk defa en çok ilk oyunda kaybettiğim karakter oldu bu arada Sandy. Bakalım bu arkadaşla Dani ile ne yapacağız? Şunu da şöyle düzgün bir çıksa abi, yani şuraya açıyoruz, buraya çıkıyor. Buraya açıyoruz, oraya çıkıyor. İnanılmaz ya. Hani buraya basıp şunu aşağıda aç, nasıl açabiliyorsun sen onu anlayamıyorum. Gidelim buradan. Şöyle mi oynasak? Ne yapsak? Gel. Crespo bizi kessin. Kaçtık buradan abi. Oh yakalayamadım onu. Yakalayamadım. Tamam, P ile şey P, 8 bitle burada takılalım biz. Var mı gelen giden? Hop ultisini kullandı. Frank ultisini kullandı abi. Biz burada böyle bekleyeceğiz. Gelen olursa hop adam tek attı abi ikimize de. %50 EP yedi bir anda. Yanımdaki arkadaşım, takım arkadaşım Seni keser miyim? Kesemem abi.
To sleep, a chance to dream.
Çünkü tek kaldım ve hasarım yetmedi. Senin hasarın benden daha yüksek.
So tired.
Evet arkadaşlar, bugün en çok oynanan karakterlerle kapalı topluluk haritasında en çok oynanılan karakterlerle oynadık. Ve bence bana göre en iyi benim hoşuma giden karakter bugün Fury oldu abi. 1405 kere en fazla oynananlardan bir tanesi. Bence hakkını veriyor. Bence en iyisi şeydi, Ziggy'ydi arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip yorumlar yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.